Haliliye Belediye Meclisi iki bin on beş yılı Nisan ayı meclisinin dördüncü oturumunu açıyorum. Yeterli çoğunluk vardır. Ee, hepiniz hoş geldiniz.
Başkanlık tekliflerin adı altında bir encümen üyeliğine üç üyemizin İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nün iki bin on beşte sekiz nolu genelgesine göre kurulması, kurulması istenilen Muhtarlıklar Müdürlüğü ile Spor Müdürlüğü kurulması gerektiğinden bir adet birinci derecelik Genel İdari Hizmetler sınıfından Muhtarlıklar Müdürlüğü, bir adet birinci derecelik Genel İdari Hizmetler sınıfından Spor Müdürlüğü kadrosunun belediye meclisince görüşülerek ihdası ile
Zaten Haliliye Belediyesi'nde kurulması ihtiyaç olan müdürlüklerimizi kurmuştuk. Şimdi yeni bir genelge ile Muhtarlıklar Müdürlüğü adı altında bir müdürlük kurulması ve bu Muhtarlıklar Müdürlüğü'nün internet olarak e, bir sitesinin olduğu ve bu hususta valiliklerde ve belediyelerde de yine Muhtarlıklar Müdürlüğü'nün kurulması şeklinde e, bize bir yazı gelmiş. Bu ihtiyaca binaen, bu yazıya istinaden Muhtarlıklar Müdürlüğü adı altında bir müdürlük kuracağız. Muhtarlıklarımız e, taleplerini, isteklerini, o arada aksayan yönleri, yapılması gereken çalışmaları o müdürlüğümüze bildirecekler ve o müdürlüğümüzün yapmış olduğu çalışmalar aynı zamanda yerel yönetimler, e, Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nce takip edilecek ve bütün e, olumlu ve olumsuz yansımaları yine dönüş yapılarak e, sağlanacak. Onun için bir Muhtarlıklar Müdürlüğü adı altında bir müdürlük kurmamız gerekiyor. İkinci olarak Spor Müdürlüğü adı altında bir müdürlük kurmak istiyoruz. Şimdi şimdiye kadar sporda Haliliye Belediyesi çok başarılı sonuçlar aldı. Yani bir senelik bir belediyede beklenmeyen, hatta beklenenin çok çok üstünde başarılar elde ettik. Ama spor müdürlüğümüzün, spor birimimizin ayrı olması halinde daha acil davranacağı ve daha e, iyi hizmetler edeceği inancıyla Spor Müdürlüğü adı altında bir müdürlük yine beş bin üç yüz doksan üç sayılı e, kanunda bizim bulunduğumuz cetvelde Spor Müdürlüğü kurulacağı e, belirtilmiştir. Şimdi bu hususta Muhtarlıklar Müdürlüğü ve Spor Müdürlüğü kurulmasını kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
iki. Mehmet Özbek Camii, üç. Ulubatlı Aslan Camii, dört.